Ne haber arkadaşlar? Yine bir Subway Surfers. Al, al, ha tamam. <laughs> Yine bir ben diyecektim ama tam. Bizim kaç parişimiz var? Pariş. Ya, bakalım. Oradan parişimiz gözüküyor mu orada? Pariş. Money money money. Pari pari pari. Pari pari pari. Manik. Evet, yine bir tane aldık. Mamu da bir de ineğimi pat. Subway Surfish, Subway Surf, Subway Surfish, Subway Dervish. Subway Surf, Subway Surf, Subway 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 Surf, Subway Surf, Subway Surf, Subway Surf, Subway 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 Surf, Subway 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 Surf, Subway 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 Surf, Subway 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 Surf, Subway Surf. Nam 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 nam. Ay bu arada Dinco'nun resmine bakmak isterseniz diye o filigranı koydum zaten. Burada ben nedense arkadaşlar filigranı göremiyorum yani. Öyle bir şey var yani. Eğer şu an siz ben olsaydınız filigranı görmüyorum ben şu anda. Ama kaydediyorum. Aa, filigranı. Hani bilmiyorum, filigranı görmem lazım. Ama şurada bir yerlerde olması lazım. Bakın hani şu, hani o baloncuk var ya hani air cycle. Ha, air cycle. Onun orada bir yerlerde olması lazım. Oy! Oy! Sayın Jake. Arkadaşlar bu arada Japon patates sözünü tutmadı. Ya oğlum Japonya'daki her şeyi Türkiye'ye geçireceğim dedi. Sonra da kaçtı. <laughs> Şimdi beni bekleyecekler. Hiçbir teknoloji üretmeyecekler ve böylece batacaklar. <laughs> Biz Türk milliyetçisiyiz. Biz Türk milliyetçisiyiz arkadaş. Güzel, çabuk çabuk kanmayız.
Ama Jake Alman milliyetçisi. Parışımız yok. Barış. Barış yok. Barış. Barış. Paris. Parişimiz yok. Fakiriz. Paris. 1000 Paris'imiz var. Daha ev kirası. Devam edeyim ya da. Ya daha ev kirasını bile ödeyemiyoruz. Sadece bir tane Paris'imiz kaldı. <laughs> Ah, hayır. Aha. Anahtar vermiş. Hii. Size bakarak oynuyorum. Ama ya. Al, al. Al. Almıyorum. Reklamları almıyorum. Çünkü reklamı sevmiyorum. Arkadaşlar burada benim oyunlarda en sevmediğim... Aha bir tane varmış. Tam kat bonusu alacağız. Yay. Ama lütfen Paris olsun. Burada arkadaşlar en iyisi o. Kat para bonusu veriyor. 10 kat para kazanıyoruz. Mama mama mudada bi ini patat. Arkadaşlar yorum olsa diyeceğim. Şimdi şu anda katlayıcı puanımız 5 ya. Yorum olsa valla yazdıracağım. Ama yorum yok. Yorum olsaydı valla sorardım size. Ya oğlum kaydırıyorum. Nasıl bir şu katlayıcıyı yükseltiyoruz? Yani katlayıcı puanı nasıl yükseliyor? Mama mama mudada bi ini ini pataki dünyaya ezik tum tum dead. Arkadaşlar bu arada Tuna'ya ezik tum tum dedi nereden geldi derseniz şimdi ben kuzenimle telefonda konuşuyorum. Bu arada benim Tuna benim kuzenim.
He. Şey habire mikrofonu kapatıyor ve ben direkt mikrofonu açıyorum. Bilgisayarımdan Scratch'te bir tane program yazdım. Ezik tum tum diyor. Ardından onu böyle açıyorum. Öyle şey bırakıyorum ve böyle şey çıldırıyor ve açıyor. Yani ezik tum tum oradan geliyor. Ezik tum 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 ya ezik tum tum. Ama eğer bir daha mikrofonu kapatırsa ileriye gideceğim. Ezik tum tuma şarkı yapacağım. <laughs> Yapmayacağım. Yapmayacağım yani. Yani size bağlı. Eğer bu videoya arkadaşlar eğer bir daha mikrofonu ya da yok ya da yok ya da yok. <laughs> Yapmayayım. Şimdi <laughs> şey olur falan. Yapmayacağım. İşte Mahmut abi de var. Oradan bol bol <laughs> dinleyebilirsiniz. Mama Mahmut abi ineğini patlattı. Tuna'ya ezik tum tum dedi. Mahmut abi Mahmut abi ineğini patlatır abi. Nasıl bir abi ki bu? Hepini patlatır. Mama Mahmut abi ineğini patlattı. Hepini kostümleri yapar. Mama Mahmut abi ineğini patlattı. Mah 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 Mahmut abi. Mahmud'a da abi de ineğini patlattı. Abi burada Mahmut abinin soyadını şu anda bilmeye çalışın. Şarkıya bir... Ah! Ho, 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 ho! Nasıl atladım ama. Mahmud'a da abi. Mahmud Dadabi. Bak. Mahmud da Dabi. Yani iki kere da bir kere bir. Mahmud'a da bir de ineğini patlattı. Mahmud'a da bir de ineğini patlattı. Yani Mahmud'a abi de ama Mahmud da diyor ya. Ondan da bir de. Yoksa Mahmud'a da bak yoksa Mahmud'a abi de ineğini patlattı. Aynı şey. Sadece oraya Mahmud'a dediği için da abi. Mahmud'a da abi de ineğini patlattı. Uy baba piro sakın yere deme yerden ava. Aa durun. Yeni bir öldüreyim şunu. Ne <laughs> Neden öldürdün Aras kendini derseniz şimdi bir şey yapacağım. Yerde lav var oynayacağız. Şimdi. Bakın arkadaşlar şuna basıyorsunuz. Şimdi şurada events. Ne yeni etkinlik. Şurada sakın yere... Burada bütün görevler mesela sakın yere basma görevi. Oyna diyorsunuz. <laughs> Burada yere basmamamız gerekiyor.
Yandı bir kere arkadaşlar. Burada sakın başta yere düşmeyin. Başta çünkü ya, yeri aktife geçirdi ya Volkan aktif. Arkadaşlar aslında isterseniz eğer çok yüksek arkadaşlar size ultra mega maksimum bir hareket yapacağım. Hani şey olacak, o zıp zıp gelecek. O zıp zıp şey işte bizi fırlatıyor ya. O kısımda çok ultra mega maksimum bir şey yapacağım. Yere değeceğim. Araç'cığım yere değme diyor ama ben değeceğim. Ama ölmeyeceğim. Yere değiyorsunuz, iki kere yere üst üste değdirtmiyor. Bakın şimdi göreceksiniz. Durun. Mesela bak. Aa, aa, aa. Hayır ya oğlum, ben orada uçacak sandım ya. Çok kısa uçtu. Evet. Arkadaşlar parmağıma bakıyorum. Bir şey mi olmuş? Ha, yok. Tamam arkadaşlar. Bitki istilası. Bu da aynısı. Ha, hayır, hayır. Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım. Geri. Oğlum biz starcı değil darkçıyız. Oy ne de yakışıklı. Bu sefer polis değil bitki kovalıyor. Arkadaşlar burada bir şey fark ettiniz mi? Ne olsa Yutani yapıyor hepsini. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Aa, Volkan'ın bu kadar iyi olacağını şey yapmamışsın diye bir konuşma geçiyordu hani şeyle birisiyle, hani hangisiyle oynuyorsak onun arasında. Allah dur. Ha. Allah. Bu sefer de diyor ki sarmaşıkları her yeri sarmışlar. Lütfen onları sakinleştir benim alırım. <laughs> Sen o yapıyor, biz neden buluyoruz? Onun sarmaşıkları. Onun sarmaşık işleri. Sarmaşık iş. Hoş hoş. Bye bye. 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 Pa, pa, ah, ama işte olmaz gibi işte. Etkinliklere bakarlar. Ne yemiş? Yeni etkinlik. Ha, buna girelim. Aa, bu 9 saatlik maraton. Umarım güzel bir yerdedir. Hayır, burası berbat. Arkadaşlar buranın sesi çok güzel oluyor. Durun. Durun hemen bir sesi açayım şuradan. Dın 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 dın.
Bu akarsın. Daha evet. Ya arkadaşlar zaten bu otomatikman sesi kısıyor. Çok güzel değil mi müziği ya? Çin müziği gibi yani. Ama burası Çinli zaten. Baksanıza kırmızı kırmızı o lambalardan. Arkadaşlar burada burası teknolojik bir yer olması gerekmiyor mu? Ya oğlum her yer bina. Ya oğlum burası normal dünya oğlum. Japonya'da kendi kendine açılan çöp kutuları var. Ama burada ya burası da Japonya. Arkadaşlar bu dünyayı geziyor ya. Şöyle bir teori var ama bir kişi buna yanlış diyor yani bence de yanlış. Şöyle olmuş, bu trenlerden kaçarken ölmüş. Yine polis amca kızmış, ölmüş. Ve en büyük hayali dünyayı gezmekmiş. Ondan dolayı babası böyle habire dünyayı gezen ve onun anısını şey yapmak için. Çocuğuna da Jake'tir herhalde doğru olsa ama bence yanlış. Sizce? Ya sanki birazcık daha dar. Ah! Kandırdı ama beni ya. Maratonlara yeniden girebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Bakın. Sadece görevlere bir şey kazan. Aa, puan takviyesi. Al al al. Bu ne? Dıdın, dın, dırın, dın. Ha, birazcık yavaşladı sanki. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim mesela. Buradan tren geçti, tamam mı? Oradaki zıplama şeyi varken o tren nasıl geçti acaba oradan? Bir kendinize sorun acaba yani herkes kendisine sorsun bu videoyu izleyen. Nasıl yani oradan geçti o?
Oha! Arkadaşlar burada başka bir sinirimi bozan bir şey var. Bazı oyunlar internet olmasa bile reklam çıkıyor. Cidden. Mesela Labs World diye bir oyunda şey reklamı çıktı. Karavan reklamı. Gerçi üstüne sadece karavan yazıyordu. Ben de hiçbir şey anlamadım. Ya öyle bir firma mı var anlamadım. Ah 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 ah! Konnichiwa. Konnichiwa, konnichiwa. Koni konnichiwa, koni koni konnichiwa, koni konnichiwa, konnichiwa, koni koni konnichiwa, koni konnichiwa, koni konnichiwa, koni konnichiwa. Allah arkadaşlar birazcık hızlandı mı yoksa bana mı öyle geliyor? Hadi ya maraton ödülünü alırız. Şurada geriye kaç puan kaldı? Allah! Hadi hadi alırız lütfen hadi. Aldık, yes! Tekrardan 28.000'i sıfırladım. Allah Allah. <laughs> Hadi ödülümüzü alalım. Başarılar. Başarılar menüsünden koleksiyona bak dedim. Başarılar nerede? Missions'a.
Nasıl ya? Ha ha. Dur. Koleksiyon. Koleksiyon nerede? Oğlum nerede? Ne oğlum? Çok saçmaymış. Hadi dur. Ha. Ha neden ben seni dedim ya? Ölmeye çalışırken gidiyorum cidden ya. Oğlum bilgisayar mı yapıyor bunu yoksa bana mı öyle geliyor? Ah öldürdüm. Bilgisayar sen misin yavrum? O müzik istiyorum ben. Hani hemen girebiliyoruz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Maraton çünkü bu. Hani burada neden polisler bizim işimize karışıyor ya? Hani yani oğlum biz çocuğuz. Oğlum biz neyiz? Sen polisler yani evimizin duvarı belki ora. Belki ora bizim kendi yatırımımız olan evin duvarı. Nereden biliyor oranın şehire ait olduğunu yani? O sırada utanan polis. Şöyle. Hanımefendi sizin çocuğunuz buradaki duvarı boyuyor. Oğlum orası bizim yazlığın duvarı. Orası öyle ortak bir yer değil. Çok özür dilerim. Ama mülke satınca ne yapacaksınız? Sen sus! Allah Allah. Heh, buna devam edelim işte. Ha. Yolla oy puan iş. Şunun üzerine atlayacağım.
Çok süperim. Ne yapıyorsun oğlum bilgisayar ya? Az önce yenilmek istiyordum ben. Oğlum ben şu an yenilmek istiyor muyum? Hı? Mesela şu anda... Ah! Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bilgisayar bak beni delirtme. Arkadaşlar neyse bu da son olsun yani. Birazcık kafa dinleyin. Neyse arkadaşlar. Neymiş bakalım şunu açalım. Evet arkadaşlar bay bay. Durun ben birazcık. Ay, oğlum biz sus. Arkadaşlar çok komik bir şey. Ya oğlum o sakala senin. Dur arkadaşlar şunu da sakal yapmak lazım. Neyse arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.